Burası uçsuz bucaksız kızgın kumlarla kaplı bir çöl dünyası ve ben yüz gün boyunca burada hayatta kalmaya çalışacağım. Canavarlarla savaşacak, köyleri yağmalayacak ve en önemlisi gelişmek için yağmacı kulesini ele geçireceğiz. Videoya like attıysan, bu sıcak yaz gününde yanına buz gibi içeceğini aldıysan hadi videoya geçelim. Evet, yüzde altmış, yetmiş. Bakalım nerede doğacağız? <laughs> İnanılır gibi değil. Direkt köyde doğduk. Hemen bir etrafa bakalım. Gece mi oluyor yoksa sabah mı oluyor? Oo. Tamam, buradaki balyaları kullanırız. Demir golem çiçek veriyor köylüye ama köylü kabul etmiyor. Tamamdır. Evet, şurada bir alet edevatçı köylü var. Reis sakin. Hemen buraya gidelim. Oo, bayağı iyi. Bayağı iyi. Zaten bir göğüslük kaldı baksanıza. iki elmas falan var. Tamam, buraya yerleşirim. Biraz çubuk alayım. Ee, elmaslardan bir şey yapamayız. Tahtamız var mı? Tahtamız yok. Hmm. Taş kasamayacağız o zaman. Şunları alalım. Kendimize ekmek yaparız. Biraz daha keşfedelim bakalım neler var. Sandıklarda belki güzel bir alet edevat buluruz. Evet, şunları alalım. Kaktüs. Kaktüslere çok da gerek yok ama neyse. Bu kadar mı ya? Ben bu golemi elimle mi öldüreceğim? Yani üç tane demir. En azından bir balta yapsam veya iki tane kılıç yapsam. Elmasları harcamak istemiyorum. Bu ne? Bu pancar mı ya? Tamam, bunu ay. Bu işime yaramıyor. Bu karpuz falan herhalde. Bunların büyümesi lazım. Şurada herhalde kedi tavşan öldürdü. Ama eti yok. Tamam, sorun değil. Çalışma masasını alacağım. E, yerimiz bile var. Oha, ben bunları yeni görüyorum. Ha, buralarda zaten bir şey yok herhalde. Küçük ev olduğu için onlara sandık çıkmıyor. Tamamdır. Şuraya çalışma masasını atayım. Ekmeklerim varmış. Şu buğdayları da ekmek yapacağım. Yiyelim. Bunları da toplayacağız tabi. Çalışma masası kalsın. Tamam, köyün her tarafını keşfettiğimizi düşünüyorum. Oralara baktım. Değil mi? Baktım, evet, kapılar açık. İyi, o zaman yapacak bir şey yok. Golemi öldürelim. Ama elmas kılıç yapacağım ben ya. üç tane kum kasayım. Şunları da keseyim. Bir dakika. Orada bir piramit mi görüyorum? Yanlış mı yoksa? Optifine olmadığı için yakınlaşamıyorum ama orada bir piramit var. Ben kalkan yapmadan oraya gitmek istemiyorum ama kalkan yapacak odunumuz yok. Mecbur gideceğiz. Kediler de sağ olsun benim için yemek bırakıyor her yere. Abi ya. Ne neredeydi? Balta yapacaktık değil mi kendimize? Ama Önce kazma mı yapsak? Önce kazma yapalım. Golem doğdu mu? Yeni golem doğdurun. Sakin ya. Sen ne satıyorsun? Tamam. Tamam. Bunlar bir işimize yaramıyor. Tamam. Buğdayları alalım. Bir dakika. Sana buğday satabiliyor muyuz? Hayır. Şimdi satabiliyor muyuz? E hadi. Aşağılarda var mı? Bir şey yok. Ya bir anda böyle köyde doğunca etrafa bile bakamadık. İşimize yarar bir şey olman lazım. Gel. Hı, tamam sen gittin. Ne oldun? Balta. Güzel. Kalsın. Zümrütü harcayalım mı ya? Şimdi o zaman harcayalım. Bunu da açarız. Bunu açtıktan sonra ne gelecek acaba? Çok merak ediyorum. O zaman hızlıca şuradaki piramide gidelim. Bir tane de kürek yapalım. Kumları hızlıca kasmak için. İçeriye bir anda atlamak istemiyorum. O ne ya diyecektim. Orada da mı piramit var? Bakalım. Orada bir şey var. Orada köy var, evet. Bakın. Orada bir köy var. Oraya da gideriz. Çok güzel oldu bu. Hemen bakalım. İçeride bir şey var mı? Yok. Şöyle inelim aşağı. Altın elma geç çöp. Yani örümcek gözleri belki işime yarar. At zırhı var. Eğerimiz de vardı. Tamam, bu çok iyi oldu. Verimlilik iki. Yani demir at zırhı falan, tamam. Bunlar işime yarayabilir. Orada, orada bir köy daha var. Oha. Kaç tane köy var burada? O zaman önce köylere mi gitsek? Dur. Önce koordinatları şey yapalım da kaybetmeyelim. Tam eksi yüze artı yüz. Eksi yüz. altmış yedi. Bunun bir önemi yok. Artı yüz. Artı yazmaya da gerek yoktu ama. Tamam. Buraya doğru geliriz. Ama bir yatak mı alsaydık? Neyse. Gideceğimiz köyde vardır. Gideceğimiz köyde uyuruz. Geceleri atlarız. Yorum yapmak istemiyorum ama sanırım dünyanın en şanslı hardcore survival yüz gün seti olabilir ya. Çık buradan. Tamam. İlk gelişime bak. Bozuk hava meydan okuması. Evet, bu köyde biraz yağmalayalım. Hop, sandıklar varmış. Alıyorum. Hepsini alacağım. Tamam. Ne çıktı oradan ya? Yeşil boya. Tamam.
Tamamdır. O zaman şimdi ilk köyümüze gidelim. Sonra şu ilerideki köyü yağmalayalım. Çünkü envanterim çok doldu. Bir eşyalarımı bırakayım. Daha sonra diğer köye gideriz. Devamında eşyalarımı yerleştirip sandık düzenini yapıp ve köyleri keşfetmeye devam ettik. Birkaç tane daha köy yağmaladım. Bulduğum sandıkları ve buğdayları falan aldım. Sonra onları bizim çiftçiye sattım. Birinci günde böyle bitirmiş olduk. Selamun aleyküm derken burada iki tane inek var. Ve benim buğdayım yok. Hemen bunları çiftleştirelim. Gel bakalım. Sana bir tane, sana bir tane. Tamam. Yemek sıkıntısı çekmeyelim diye. Bunları da alacağım. Bu kadar mı köy? Başka bir şey yok mu? Yani buranın sadece inekleri önemliydi. O zaman başka bir şey yoksa. Yani biraz yukarıya çıkalım. Yukarıda, yukarıdan etrafı daha iyi görürüz. Eğer bütün geceleri ve günleri atlarsak hiç zombi görmeyiz. Gayet güzel olur. Bahsetmiş miyimdir daha önce bilmiyorum ama seed açıklamalarda arkadaşlar. Eğer siz de oynamak isterseniz seed'i açıklamalara bıraktım. Sadece dünyayı oluştururken çöl dünyası olarak oluşturursanız, yani tek biyom olarak oluşturursanız tamamen bu seed çıkar. Bu dünya çıkar. Yoksa yapıları aynı kalıp dünyayı overworld'de oluşturuyor. Hata olmaması için tek biyom ve çölü seçmeniz daha iyi olur. Tamamdır, geldik. Buraya da keş... Acaba buraya gelmiş miyizdir? Tamam, gelmemişizdir. Çünkü şeyler duruyor. Evleri şey yaptık değil mi? Ben bir tane daha kütüphaneci sesi duydum orada. Gel buraya. Ne satıyorsun? Verimlilik üç. Çok pahalıya satıyorsun ya. Orada bir köy daha var da benim envanterim dolmak üzere ya. Lav havuzu var. Ya yakınken gidelim bari ya. Ah. Bu ne ya? Zombi spawner'ı var burada. altı yüz yetmiş beş. Kaçtı o ya? yüz yetmiş iki. yüz yetmiş iki. Ya yüksekliğin bir önemi yok. Zombi yazalım da. Zombi spawner'ı var burada. İnanamıyorum. Oo, ben zombi spawner'ını, sese bak. Işıklandırmak istiyordum ama meşalem yok.
Yapacak bir şey yok. Gidelim. Envanterim dolu çünkü. Üstümü boşaltıp geleyim hemen tekrar. Burasını bulmamız güzel oldu ama buraya bir X P farmı yakışır. Ama onu da nasıl yapacağız ya? Köy, golem falan engel olacak da. O zaman şey için kullanırız buraya ya. Zombi farmı ya. Zombi köylü yapmak için. Ee, nerede o ya? Buraya mı girdin? Sen ne işin var burada? Tamamdır. Böyle böyle bir süre golem kasalım bakalım. Ne kadar demirimiz olacak? Hmm, piramit. O piramide gidelim. O piramidi keşfedelim. Gün beş. Birkaç gün daha keşif yapabiliriz böyle. Sonra madene gideceğiz. Madenlerden toprak kasacağız. O topraklardan da tarım alanı yapacağız. Tarıma başlayacağız. Bayağı bir T N T'miz oldu. Aldık mı her şeyi? Tamam. iki el, üç elmas. Çok güzel oldu bu. üç elmasımız var artık. Aslında bunları satabilirim ben şu an. Ya amaç zaten zümrüt almak değil mi? O zaman bunları çevireyim. Zümrüt alayım. Alamadıklarıma göre bakacağım. En fazla bir kitap çıkar, onu alamayız. Bir de bunlar mesela. E, bunlar önemli. Ne atalım onun yerine? Mesela seni atabiliriz. Kumun zırh süslemesi. Tamam, altın şeyde gerek yok. Çıkalım. Aga zümrüt zümrüttür, ben satarım. Baksanıza şimdiden iki stack oldu ya. Hatta, e, iki buçuk olmuş. Burada da bir elli tane var. Baksanıza. iki stack artı on yedi tane. Gayet güzel. on beş tane demirimiz var. Kovamız var. Hatta lav getirirsek kovayla hiç obsidyen kas-, kazmamıza bile gerek yok. bin üç yüz yirmi sekize altmış dört. Gidelim bakalım ya. İnanamıyorum. Sonunda. Bak ışık çakıyor sanki bana. Meşaleler bug oldu. Tamam. Tamamdır. Çok iyi oldu bu. Ereyler falan varsa hatta onları da alırız ya. Lazım olur belki. Orada Nether portalı da var. Önce çatıya çık. Ya siz nereden fark ettiniz beni? İnanamıyorum. Bir tane altın elmaya. Tamam, daha sıkmıyorlar. Hop. Hop. Dodge Mechanics. Hop. Hop. Sağ sol. Hop. Sağ sol. Hop. Hop. Kendilerini vuruyorlar. Hop. Tamam. O zaman şöyle bir şey yapabilir miyiz? Hop. Atladım atladım. Güzel. Burayı da kapattık. Tamam. Görmüyorlar. Evet, tamam. Zırh süslemesi okey. Odun. Odunlar çok iyi oldu ya. Bu neymiş? Söylemek. Keçi boynuzu. Tamam. Bunu koyalım. Hepsini çevir. Hepsini. Bir tane kalkan. Çok iyi.
Hayır. Aşağısına inmem lazım. Çekilin, çekilin, çekilin. Hayır, hayır, hayır. Hayır. Sıkıştım. Sıkıştım, <laughs> kaç kaç. Demir golem yok mu burada ya? Aa, patates bulmuşuz bak. Ben ilk defa fark ediyorum. Tam oradaki odunları da almak istiyorum ama. Bak burada şey bile var. Oha, bu bundan. Kaçlı portal bu? Hayır. Tamam. Sıkın lan birbirinize. Yiyin birbirinizi. Yün bulduk. Makasım var mı? Yapalım. Daha bir tane. Ya gerçekten ben bunlarla uğraştığıma inanamıyorum ya. Atkı koruması burada mı? Tamam. Golem yok mu gerçekten? Şu aşağıdaki ne? Golem, tamam. Ya sıkın birbirinizi. Golem yardım et golem. Lan sık. İnanamıyorum, inanamıyorum. Tamam, suyun altına girdim. Tavşan sana ne oluyor? Golemin daha canı var, okey. Tamam. Şunları da alalım. Aa, kaç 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 kaç. Ya dur, sıkmayın. Öleceğim, öleceğim, öleceğim. İnanamıyorum. Hayır. Hayır, hayır. Hayır, hayır, hayır. Şuraya bakın. Şuraya bakın. Kaç, kaç, kaç. Altın elmam da bitti. Ya kovalıyor beni, imdat. Ucuz kurtuldum. Ucuz kurtuldum. Az daha ölüyordum. Kaç tane oldular ya? Hayır, bir de ben anlamıyorum bunların doğmaması için ne yapmak gerekiyor?
Tamam, patatesi bulduk. Eyvah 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 eyvah. Nerede uyuyacağım ki ben ya? Şurada uyuyabiliyor muyuz iki dakika ya suyun altında? Java'da sanki öyle bir şey vardı. Oh be. Java'nın gözünü seveyim valla. Aa, husk. Husklar doğmuş ve onlar gece yanmıyor. Yani gündüz pardon. Hayır, bir de kalkan yaptık o kadar var ya, kalkanı hiç kullanamadık. Creeper çık git Creeper, seninle uğraşamam. Husklar falan var. Tamam ben bunlar... Aa, iki tane Creeper daha var. Kaçmam lazım. Kaç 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 kaç. Bu ne ya? Önümde de Creeper'lar var. Oradaki golemi elime alayım ya, şunu bir at. İki tane demirim kalmış. Ya gerçekten ekmek yiyecek zaman mıydı şu an? Ölmeden benim o golemi tekrar iyileşmem lazım. İyileştirmem lazım. Ya bu kadar macera yeter aslında da. Ya öleceğim ben, yine öleceğim ya. Tamam gidiyorum. Geliyorlar. Şuraya bakın. Oradaki bir altını da alamadım zaten. Ya bu kadar odun yeterli, tamam ya, ben gidiyorum. Konumunu biliyoruz en azından, tamam. Biraz demir kasalım böyle. Sonra madene gidelim. Bir tane köylü gelsin hadi ya. Yok mu köylü? Oğlum bütün köylüler nerede? Bütün hepsi en son aşağıdaydı da. Ne oldu oğlum bunlara ya? Villagers. Anına ender. Allah'ım korktum ya. Aa, köylü yok. Eyvahlar olsun. Al şu otuz iki tane ekmeği. Sen de al bu kadar otuz iki tane ekmeği. Size yatak var zaten, yatak da var. Lan al şunu. Tarımı şöyle bunlardan uzak bir yere yapayım da. Ya zaten dokuz tane toprağım var. Şuralara ekeyim mesela. Gerçekten bütün köylüler ölmüş galiba ya. Görünmüyor baksanıza. Köylülerimiz ölmemiş ya. Eşekler buraya takılmış. Baksanıza, çık şuradan. Buradan da çık. Tamam, ölmemişler Allah'tan. Neyse, çoğalsınlar. Bunlar ileride lazım olacaktı zaten bize. O zaman biraz malzeme toplayalım. Hem demir kasayım, hem kum kasayım. Gideyim ben taş kasayım bir süre boyunca. Hazırlığımız olsun. Hem de e, madene gideriz. Yani burada demir kastıktan sonra servet üç çıkartmaya çalışacağım. Bir de onunla uğraşayım. O zaman iyi geceler dostlar. Evet, an itibariyle bir buçuk demir kürek ve bendeki o altın küreği kırdım. Ve yaklaşık olarak değil tabii ki de üç, dört, beş, altı, yedi stek neredeyse kum toplamışız. Süpürücü kenar olmaz.
Ya deve bir git ya. Yemleme olmaz. Ya deve verimlilik beş mi? Ya çok güzel kitapsın da elli iki zümrütü ben buna veremem. Deve ne yapıyorsun ya? Verimlilik beş. Kalsın mı? Bir tane daha şeyimiz var. Tamam, verimlilik beşi kilitleyelim. Tamamdır. Ben bir süre böyle kır koy kır koy yaparak servet büyüsü getirmeye çalışayım. Arkadaşlar az önce servet üç geldi. yirmi bir zümrüt ve bir kitap istiyor. Kitap bir tane alayım. Bir de yirmi bir zümrüt. Evet, huzurlarınızda elmas kazmamızı, ilk elmas kazmamızı yapıyorum. Ve bir tane daha demir blok yapayım. Hatta şunları da alayım. Belki yeterlidir ya, şu an basabiliriz. Evet, yetiyor bakın. Örs. Örsü nereye koyalım? Şuraya koyabiliriz mesela. Servet üçü basmadan önce ben verimlilik de istiyorum ya. Şunu alayım, bir tane de kitap alayım. Bu da verimlilik beş veriyordu. Verimlilik beş, servet üç. Geriye kırılmazlık kalıyor. Onu da bir şekilde buluruz ya. Verimlilik beş. elli iki zümrüt vereceğim sana. Yuh. Neyse, yapacak bir şey yok. Değer. Zaten yüz gün serisi. Ee, bunu verince beş. Bunu verince altı. Verimlilik beş. Servet üç. Tamam, kazmamız hazır. Tamam. Ya sen niye çıkıyorsun oraya ya? Yani ne mesela, amacın ne? Tamam, size kağıt satarım ben. Açarım bakın, belki daha güzel büyüler çıkartırsınız. Belki kırılmazlık falan çıkartırsınız. O yüzden bunları toplayıp şey yapmamız lazım sürekli. Ekmemiz lazım. Da şu an bununla uğraşmayayım ya. Hadi o zaman ben maden yapmaya geçer dostlar.
Arkadaşlar madenden çıktım. Malzemeleri buraya hazırladım. Elmas kazmamın canı sekiz yüz otuz dört kaldı. Diğer kazmaları falan atmak zorunda kaldım. Balkabağı tohumu bulduk. Bir tane raylı mineshaft'ten. Hmm, sandığın içinden çıktı. Biraz odun bulduk mineshaft'ten işte. Sonuç olarak elimizde madenden bu kadar malzeme var. Servet üç biliyorsunuz çok büyük etkili. Bu kadar demir, redstone, lapis. Hatta ametist bile buldum. dört stack toprak aldım. Ben bunları da madenden sayıyorum çünkü çöl dünyasındayız. Her yerde bulunmuyor. Bir stack artı yirmi dört tane de elmas. Hatta bunları alalım. Hemen elmas sete geçelim. Baksanıza başarımı aldık. Elmas setimiz hazır. Gün on dört. on dört günde elmas set olduk. Hatta servet üçü falan da sayarsak bu inanılmaz bir başarı. Şimdi madenleri ısıtalım. Bunlar ısınsın. Ben bir yere gidip daha lav alabilirim çünkü lazım yani. Yok, olmuyor. Şuradaki iki lavı da kullanacağım hatta. Şunu da at. Buraya da bir stack ver. Şurada iki lav vardı. Oraya da götüreceğim. Hatta oradaki lavları orada kullanırız. Şurada bir lav gölü havuzumuz vardı zaten. Bu demirler pişsin. Ben de bir tarlalarla falan ilgileneyim. Şeker kamışlarını toplayayım. dört stack toprak vardı biliyorsunuz. Onları ekeyim. Patates tarlası yapayım. Baksanıza ben yemek ihtiyacımı hala buradan karşılıyorum. Hatta şunları alalım bari. Servet üçü alıyorum bunları da. Etkiliyor kazma olsa da. Ee, sen de kömür bloğu attım yanlışlıkla. Kömür bloğu attım ya. Pişirilecek yemek var mı? Yok. Kömür yapıp atacaktım, gittim blok attım ya. Kemik tozu alayım bari. Buradan itibaren ben dört köşeye tarla yapayım. Aralarda birer boşluk bırakıp. Onun için hatta elmas malzemeleri de geçelim değil mi? Bak şurada da bir tane varmış. Bunu alayım. Elmas balta yapacağız. Demir malzemeleri atarız sonra. Bir de elmas kürek. O zaman ben şurayı bir kaldırayım. Ama dur önce bir hesaplayalım ya. Tarlayı nereye yapsam? Zemin seviyesine yapalım, tamam. dört siteyi alayım ben. Tarla yapımına başlayalım. Hatta start recording diyeyim. E, olursa olmazsa artık çıkarız.
Arkadaşlar yaptım tarlayı ama yetmedi. O yüzden gidip biraz daha toprak kazacağım. Toprak, gerçi toprağı nereden kazacağım bilmiyorum. Neyse, şimdi şeker kamışlarıyla ilgilenelim. Sonra gidip lav getirelim üç tane. Çünkü ben kömür kullanmaya başladım. Belki lazım olacak. O zaman hadi ben çalışmaya. Arkadaşlar az önce aldım lavları ve birazcık fazla almış olabilirim. Şuraya baksanıza. Tam yirmi yedi kova lav var. Bu bize ömür boyu yeter artık. Arkadaşlar tarlayı bitirdim. Böyle çevirdim. Buralara toprak bulduğumuz zaman koyarız tekrardan. Patatesler büyüdüğünde de tekrar buraya ekeriz. Onun dışında madenlerin hepsini eritiyorum. Bu kadar demirimiz, elmasımız oldu. Elmas set olduk biliyorsunuz. E, kırılmazlık ve onarım kitabı çıkartacağız. Koruma çıkartacağız. Bu bölümlük burada bırakalım. Bakalım hala Serhat satıyor, tamam. Evet, şimdilik burada bitirelim. Part ikide görüşürüz. Devamını istiyorsanız, bunun gibi videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.